Teknoteras'tan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Proxifier vasıtasıyla Simple Server üzerinden beleş bedava interneti bilgisayar üzerinden nasıl kullanabiliriz? Öncelikle A P N ayarlarını göstereyim. İsim sallayabilirsiniz. Ben M M S yaptım. A P N M M S, kullanıcı adı M M S, şifre M M S. Kimlik doğrulama türü P A P veya ÇAP. Kaydet diyoruz. Mobil veriyi açtıktan sonra erişim noktası bağlantısını açıyoruz. Bilgisayarınız üzerinden bağladıktan sonra gerekli ayarları bilgisayarınız üzerinden yapacağız. Şimdi bilgisayarımıza geçelim ve gerekli ayarları yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. İlk olarak bilgisayara geçtikten sonra Wi-Fi'ye bağlıyoruz telefonumuzdan açtığımız. Ben bağladım daha önce. İnternet yok, açık diyor. Bu normal. Videonun açıklama kısmında bulacağınız teknoterasavia nokta rar isimli dosyayı indiriyoruz. İçerisinden şöyle şeyler çıkıyor. Şu Tekno teras A V A'yı masa üstüne çıkartıyoruz. Ben daha önce çıkarttım gördüğünüz gibi. Çıkarttıktan sonra içini açıyoruz. İçerisinden bir adet daha R A R dosyası çıkıyor. Bunu da açıp içindekileri aynı klasöre çıkarttığımızda Proxifier Setup. Bunu ben daha önce kurulumu yaptım. Siz yapabilirsiniz. Çok basittir. O yüzden anlatmaya gerek duymuyorum. Ondan sonra key dosyalarımız var. Yani key bilgilerimiz. Evet arkadaşlar, kurulumu yaptıktan sonra hemen sonra teknoteras nokta appx isimli dosyayı açıyoruz. OK diyoruz. Evet diyoruz. Proxifier açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası açıldıktan sonra simple server exe isimli dosyamızı, programımızı açıyoruz. Bir müddet bekleyeceğiz burada. Ardından ready yazısı gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ready yazısı geldi. Şimdi hemen bir test etmek istiyorum acaba oldu mu diye.
Evet arkadaşlar, Proxifier'da da görebileceğiniz gibi bağlandı. Download ve upload hızı gösteriyor. Ardından proxy'lerin geçişlerini gösteriyor şurada gördüğünüz gibi. Hemen şuradan bir videomuzu açalım.
Teknoteras'tan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Türk Telekom'da Psiphon ile nasıl bedava internet kullanacağımızı göstereceğim.
yedi yüz yirmi p'yi bir deneyelim.
Öncelikle gelin isterseniz A P N ayarlarına bakalım. Mobil şebekeleri açıyoruz. Ağ modunu isterseniz otomatik
Evet arkadaşlar, yedi yüz yirmi p'de gördüğünüz gibi hiç donmadan ilerledi, yüklendi. Bir de sizler için bin seksen p deneyeceğim. bin seksen p'de hafif donmalar oluyor. Bir de speed test yapalım. Bakalım speed test bize ne gibi sonuçlar sağlayacak. Beklemedeyiz. Diğer pencerede videomuz yükleme aşamasında, bu yüzden hız testini etkileyecek. Arka tarafta bin seksen p video yüklenirkenki sonuçlar bunlar. Sizler için bir tane daha yapacağım. Videoyu kapattım tabii ki arkadan. Bakalım şimdi sonuçlar nasıl olacak.
Pingimiz aynı. Evet, download speed'imiz birazcık olsun yükseldi. Upload speed'imize bakalım. O da yükseldi biraz. Arkadaşlar bence yeterli bir sonuç. Pingi biraz yüksek, evet. O da yoğunluktan dolayı ve bulunduğumuz konuma göre değişebiliyor her zaman dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni motive edici yorumlarınızı atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoların devamını beklemeyi de unutmayın lütfen. Eğer bana destek olmak isterseniz videonun açıklama kısmında bulunan linklere tıklayarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.